Hala küpe takmayan erkekleri beğenmemeye devam mı?
Efendim?
Hala küpe takmayan erkekleri beğenmemeye devam mı?
Yo, ne alaka?
TC kızları niye böylesiniz ya? Selam. Seninle tanışıp kahve içmek istiyorum.
Sosyal deney mi?
Ne alaka?
Ha olmaz, sevgilim var.
Tamam sen?
Ne, bunu beğenmeyince bunu mu alıyorsun?
Yo, sevgilisi varmış.
E tamam. Onun da sevgilisi Olması bir şey mi değişti?
Var mı sevgilin? Özür dilerim, tamam.
Pardon ya, bir sigaranız var mıydı acaba?
Yanımda 3 tane var da direkt çantanın içinde sorun olur mu?
3 tane. Yo, sıkıntı yok.
Tamam, Touch Grey var, bir tane de Kent Switch var.
Bir tane Taş Grey verin, bir tane Kent Switch verin.
Benim al. Tamam.
Tamam mı? İki tane verin.
3 tane tamam.
Ama ben de paket toplamaya çalışıyorum. Ama bakın buranın 20 olması lazım. Bir tane daha verin.
Olmaz valla, ben 2 tane kaldı burada.
Ya lütfen.
<laughs> Olmaz ya.
Bir tane verin gideyim ya. Paket toplamaya çalışıyorum ya.
Bir tane, bir tane. Dolmuş zaten. Aa.
<laughs> Dolmuş da işte 20 yapmam lazım akşam 5'e kadar. Neyse, teşekkür ederim. İyi günler. Çok sıcakmış ya. Montu çıkarabilir miyim ya abi?
Var bana ne?
Çıkarabilirim değil mi?
Bana ne ya?
Ha pardon, ne bileyim sorayım dedim ya, ayıp olmasın abi, sual.
Niye ayıp olsun?
Eyvallah. Şey, bacak bacak üstüne atabilir miyim ya, yanlış anlamazsan, rahat edemedim de abi. Ha?
Yok, atamaz.
Atamayayım mı?
He.
Kusura bakma ya. Abi. <laughs> Gel gel.
Pardon. Siz çok iyi bir ikili olmuşsunuz da onu söylemek istedim ya. Çok uyumlusunuz, hani oturuyorsunuz, sohbet falan. Söylemek istedim sadece. İyi günler, sağ olun. General, bu otobüsler nereden kalkıyor papi? Çılgın Carlos. Uzak mı orası çok?
Ne?
Çılgın Carlos.
Ha, bilmiyorum.
Yok yok. Gideceğim yer değil. Eminönü'ne gideceğim. Otobüsler orada mı doçent?
Otobüsler şu tarafta.
Uzak mı yönetmen?
Biraz yürüyorsun. Çok değil o kadar.
Tamam usta. Yani oradan kalkıyor değil mi yönetmen?
Evet.
Teşekkürler bacım, sağ olun.
Az ileride kalıyor. Otobüs duraklarının kalktığı yer.
Eminönü'ne mi geçeceksiniz?
Kuzum bana burayı önerdiler. Burayı dediler yani. Oradan geldim, bura dediler.
Nereye geçeceksiniz?
Eminönü'ne.
Tamam, şuradan kalkıyor.
Teyze kızı beni oraya gönderdiler ya. Oradan.
Ya orada İdo'yla karşı diğer tarafa geçebilirsiniz. Ya da o tarafa.
Ben oraya mı gideceğim?
Evet, o tarafta.
Teşekkürler kızanlar, sağ olun. İyi günler.
Çok stres yaptım da. Şunu benimle birkaç kere at tut yapmanız lazım. Yapabilir misiniz? Birkaç kez. Heh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20'de bitireceğiz. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Affedersiniz, ders mi çalışıyorsunuz? Ya çabuk işinizi gücünüzü bırakıp yeni aldığım cekete bakın. Güzel mi? Teşekkürler.
Merhaba, afiyet olsun. Ya biz bir TikTok videosu çekeceğiz de arkadaşımız çekmeye gelecekti, gelemedi. Bir iki 30 saniyelik bir video için bizi çekebilir misin? Hemen şurada yapacağız. Bizi çekeceksiniz, olur mu?
Çok basit.
Çok basit. Aynen şöyle. Onun sevgilisi var. Ben de o kızın abisiyim. Yolda karşılaşıyoruz. Kavga ediyoruz. Siz buradan çekerseniz biz şurada kavga edeceğiz.
Aynen.
Yani böyle buradan
Tamam. Ha aynen öyle çekin siz. Tamam mı? Nasıl oldu? Bakayım.
<laughs> bakın yani bilmiyorum.
Bayağı iyi lan.
Oo çok teşekkürler, çok sağ olun. Gel montajlayalım hemen. Çok sağ ol, çok teşekkürler.
Affedersiniz. Sigara mı kokuyor burası? Siz mi içtiniz?
Demin evet içtim ama
Geliyor mu koku?
içtiğim için tam anlamıyorum. <laughs>
Tamam. Kokusunu hiç sevmiyorum da o yüzden sıktım ya.
Anladım.
Pardon ya. Şunları çekebilir misiniz size zahmet? Sağ olun. Teşekkürler.
Ya beyler. Ya 2 saattir peşinizden koşuyorum da şuradan. Şu sizden mi düştü ya? Onu soracaktım. Kürdan.
Yok dayı.
Sizden düşmedi mi? Ya dedim şimdi düşüreceksin, dışına bir şey kaçacak falan uğraşacaksın. Hani yanında kürdan taşıyan.
Yok dayı ya, niye o kadar şey yaptın?
Vallahi sıkıntı yok değil mi sizden?
Eyvallah, sağ olasın. Yok, sağ olasın.
Aldın ama.
Al sen.
<laughs> Tamam ben sahibini bulayım bari. Sağ olun.
Pardon, siz işlem yapıyor musunuz?
Efendim?
Siz işlem yapıyor musunuz?
Yemek yiyorum abi.
Hayır, şu anda işlem yapıyor musunuz?
Yok. Acıktım, yemek yiyorum da.
Bankamatikte. Afiyet olsun. O zaman çekilseniz de ben bankamatikte işlem yapsın.
Ya çok acıktım. Bittikten sonra yapsanız olur mu?
Hayır, burada işiniz var mı?
Ama yemek yiyorum.
E ye sen yemeğini ya. Burada mı yemek zorundasın? Ben onu anlamadım.
Ama bura yemek yememe yeri de değil ki.
Ama benim işlem yapma yerim ya.
Ama hemen bitsin çıkacağım. Şunları yiyip.
Kamera şakası falan mısın ya? Şuradan güven.
Peki buyurun.
Ben işlem yapacağım, yemek yiyeceğim diyor bana ya.
Peki buyurun.
Pardon. Burger var mıydı Kadıköy'de buralarda? Burger.
Oğlum burger yemeyeceğiz, mal mısın?
Ne yiyeceğiz?
Lahmacun.
Ya saçmalama ya. Burger ne taraftaydı siz biliyor musunuz?
Burger yemeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Ya oğlum burger yiyelim ne iş gidip şey mi?
Oğlum vallahi yemem.
Fast food ya ne güzel.
Fast food yemem ben. O yüzden çağırmadın mı beni?
Ne yiyeceksin? Ya adam gibi burger yiyelim işte ya.
Vallahi yemem burger, giderim.
Yo yo burger yiyeceğiz. Burger yiyelim ya.
Yemem giderim. Vallahi giderim.
Siz tarif edin biz şey yaparız ya. <laughs> Tamam burger yiyeceğiz.
Oğlum burger yenmez.
Gel bu tarafa.
Yemeyeceğim.
Bu taraf.
Gideceğim mi burger'e gerçekten?
Burger'a gideceğiz zaten Enes.
Siktir git ya kendin ya ama.
Kusura bakmayın ya. Üf, ne mallarla uğraşıyoruz ya.
Ya çok özür dilerim. Sizden ufak bir şey isteyebilir miyim? Sırtım çok kaşındı da bir kaşıyabilir misiniz size zahmet ya? Çok kaşındı. Sırtımı kaşıyacaksın sadece. Şuraya oturabilir miyim? Ortası. Evet. Ah, birazcık daha, biraz daha, biraz daha. Biraz şurayı alırım. Ah. Tamam, tamam. Tamam, çok sağ ol. Ya pardon. Bir şey diyeceğim de yanlış anlamanızdan korkuyorum ya. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
15 dakika sonra yapılacak.
Yanlış anlamazsınız değil mi? Nasıl söylesem? Ateşiniz var mı?
Kullanmıyorum da o yüzden maalesef.
Ya insanlardan ateş isteyemiyorum ya. Çok utanıyorum.
Belki başka birinde vardı. Yan tarafta.
Karnım ağrıdı ya.
Sorayım size.
Siz benim için isteyebilir misiniz? Bu yanmıyor ya.
Yanmadı mı? Zor yanıyor dedi. Ben bir deneyeyim.
Ya ben onlara veremem.
Ben veririm, sıkıntı yok ya.
İnsanlardan insanlara dolaştırıyorum.
Yok yok, sıkıntı yok, ben alayım. Yok, siz sakin olun, hiç problem değil hiç.
Ya çekinmiyor musunuz hani birine gidip çakmak istemeye?
Yani
Ben ya mesela sizden istedim ya, şu an karnım ağrıyor.
bence şunu deneyebilirsiniz bir kere. Hani böyle gidip bir anda sadece hani direkt söyleyebilirsiniz. Hani. Mesela çakmak. Çakmak var mı? Hani pardon, çakmağınız var mı?
Sigarayı bırakacağım.
Tabii sigarayı bırakmak iyi.
Ben gideyim ya.
Benden mi rahatsız var?
Çok ya heyecanlanıyorum, kötü hissediyorum ya. Özür dilerim.
Allah Allah.
Yardım edeyim.
Açamadım bir türlü ya.
Öyle falan mı acaba?
Ah. <laughs> Teşekkür ederim de.
Rica ederim.
Nasıl açtınız?
Yani açabiliyorum genelde.
Vallahi şu an erkeklik gururum yerle bir oldu ya.
Yok, şey yaptığınız için, uğraştığınız için kolay oldu.
Ne? Ya ben gevşettim, siz mi açtınız değil mi? Asıl ben açtım aslında. <laughs> Teşekkürler.
Abi sen kuşlara simit mi atıyorsun? Ama yanlış atıyorsun ha. Ya düz düz atıyorsun.
Geri ne yap?
Bir parça verir misin? Göstereyim sana bak. İki şekilde atılır.
Heh.
Böyle denize taş atarsınız ya şöyle.
Anladım, anladım da ben
Şöyle atarsınız ya da şöyle. Çünkü neden biliyor musunuz? Böyle atarsanız kuşlar şaşırıyor. Hani düz atarsan ne zaten her zaman gelecek. Böyle atacaksın ki şaşırsın. Nereden geliyor? Anladın?
Olabilir. Böyle atıyorum ben ya.
Bak şöyle.
Ya fark etmez fark.
Ediyor işte, kuşların hoşuna gidiyor bunlar.
Ha, olabilir. Doğrudur. Olmaz.
Hadi ben kaçtım amca. Başarılar. Sağ ol.
İnemiyorum ağaçtan.
Nasıl inemiyorum?
Yüksek geldi. Yardımcı olabilir misin?
Olurum.
Yüksek görünüyor da şunu bir vereyim.
Ver kanka.
Heh. Oha çok yüksek lan.
Sıkıntı yok kanka. Dur şunları ben yere koyayım.
Vallahi. Nasıl yapacağız? Değil mi?
Kanka ben seni tutacağım.
Tutuyorsun değil mi?
Tutuyorum, atlasın.
Aa, ıı, aa, çok. Oo, çok güçlüymüşsün ha kanka. Çok sağ ol ya. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Bir saattir üstündeyim biliyor musun? <laughs> Eyvallah. Sen de.